Hoş geldiniz. Dün sizlere bahsettiğimiz şu TR'de ilk videomuz, oyunumuz arkadaşlar. Çekimimiz geldi arkadaşlar. Şöyle gösterelim sizlere. Record diyoruz arkadaşlar. Bakın çekim başarıyla gerçekleşti. Şuradan gelelim. Bakın buradan cüzdanımıza da gösterelim. Cüzdanımıza gelmiş arkadaşlar. Şurada gördüğünüz üzere. 36 dolarlık %21 fee kesintisi oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, hani bazı arkadaşlarımız vardı, yok işte ödeme yapmıyor, yok çekim gelmiyor. Arkadaşlar merak etmeyin, biz sizlerin emeğini boşa çıkartmayız. En çok da bunun için uğraştım arkadaşlar. Hani sizler de bilin, ben biliyordum zaten çekim olacağını biliyordum. Ama sizler de benden görün. Bu şekilde kazanmaya devam edin diye arkadaşlar bu çekimi öne çıkartmak istedim. Bir günde sizlere çekimi sağladım arkadaşlar. Yani bu 50 tane karpuzu da tamamladığınızda bu çekimi gerçekleştirebileceksiniz arkadaşlar. Oyun gayet sağlıklı bir şekilde ödeme yapıyor arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız mesela şuradaki ödüllerini almıyor. Bakın buraya geliyorsunuz. Karpuzu tamamladınız oyun içinde. Buradan tüm hepsini topluyorsunuz arkadaşlar. 19.18 sent değerinde sana Rich token'ı veriyor arkadaşlar. Buradaki ödüllerinizi alın lütfen. Burada da zaten oyun başı ödülünüzü veriyor. Amaç yok arkadaşlar. Sadece oynuyoruz, kazanıyoruz. Bakın şu anda zaten 848 Rich gene birikmiş arkadaşlar. Vallahi güzel oldu ya. <laughs> Hem ödeme kanıtı da bizler için arkadaşlar, ailemiz için çok iyi oldu. Çünkü birçok takipçimiz bunu bekliyordu. Zaten Telegram kanalımızdan sürekli bahsediyorduk. Bakın mesela burada <laughs> sadece başarılı kısmını atmışız. Bir şeyler başarılı ama ne? Hani bu tarz böyle iyi hoş sohbetler dolu arkadaşlar. Yeni gelen takipçileri de Telegram kanalımıza bekleriz. Buradan katılım sağlayabilirsiniz veya videonun altından da arkadaşlar Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Herkese iyi günler, bol kazançlar dilerim arkadaşlar.